Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? sıfır virgül üç ile sıfır virgül üçü çarptığımızda sıfır virgül dokuzu mu veriyor bakalım. üç ile üçü çarptım dokuz oldu. Ama çocuklar burada bir basamak kayacağı için sıfır virgül dokuz değil sıfır virgül sıfır dokuz olacak. Doğru, çünkü paydaları da çarpıyoruz. dört ile sıfır virgül beşi çarptığımız zaman ikiyi mi verir? sıfır virgül beş ne demek? Yarım demek. dört tane yarım çocuklar iki tane bütünü verir. Dolayısıyla bu da doğru. beş ile bir virgül ikiyi çarptığımızda sıfır virgül altıyı mı verir? Deneyelim çocuklar. beş ile çarpalım hemen. beş kere iki on, elde var bir. beş kere bir beş, bir de elde altı. altı virgül sıfır yani altı tamı verir. Ama sıfır virgül altı bu anlama gelmiyor. Dolayısıyla yanlış. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bunun iki farklı yolu var. İsterseniz alt alta çarpma şeklinde yapın. İsterseniz kesirli halde yazıp en sade hallerini bulduktan sonra çarpma yapın. on dört virgül beşi yüz kırk beş bölü on şeklinde yazabilirim. Bunun en sade hali nedir çocuklar? beşe böldüğümüzde yüz kırk beşi beşe bölersek eğer iki, kırk beşi beşe böl dokuz, yirmi dokuz çıkıyor. Paydayı beşe bölersek, onu beşe bölersek de iki çıkıyor. Yani yirmi dokuz bölü iki olarak bulabiliriz. yirmi dokuz bölü ikinin virgüllü halini düşünebilirsiniz. Şimdi de iki virgül on altıyı tespit edelim. iki virgül on altı, iki yüz on altı bölü yüz şeklinde yazılır. Çocuklar ikisi de dörde bölünür. dörde bölelim iki yüz on altıyı. elli dört olarak bulurum. yüzü dörde bölelim. yirmi beş olarak bulurum. Yani yirmi dokuz bölü iki çarpı elli dört bölü yirmi beş şekline dönüştü sorumuz. O zaman yirmi dokuz ile elli dördü çarpacağız. iki ile de yirmi beşi çarpmış olacağız. Şimdi yirmi dokuz ile elli dördü çarpalım kenarda bir, bir yerde. dokuz kere dört otuz altı, elde var üç. dört kere iki sekiz. üç de elde on bir. beş kere dokuz kırk beş. beş kere iki on. dört de elde on dört dedik. altı, altı, beş, bir şeklinde yazdık. Yani pay kısmımız bin beş yüz altmış altı oldu. Çocuklar paydamızda da iki ile yirmi beş var. iki ile yirmi beşi çarparsam ne olur? elli olur. Demek ki payı paydaya böleceğiz. yüz elli altıda elli arayalım. üç kere. üç kere elli ne oldu? yüz elli oldu. Buradan altı kaldı. Bir altı daha var. Aşağı indirdiğimiz zaman bir kere elli, elli yaptı.
Devam ettiriyorum çocuklar. on altı. Yanına bir sıfır atıp diğer tarafa yanına bir virgül atıyorum. yüz altmışın içinde elli üç kere var dedim. üç kere elli yüz elli yapıyor dedim. Dolayısıyla ne yaptım? Buradan on kaldı çocuklar. Pekala, ne yapacağım şimdi? Yanına bir sıfır atacağım. yüzde elli iki kere var diyerek çözümlemeyi bitireceğim. iki kere elli yüz yapıyor. Bu da sonuç sıfıra ulaşıyor. otuz bir virgül otuz iki sonucunu ben bulmuş oldum. bir virgül dört kilogram domates ve sıfır virgül sekiz kilogram biber alan Mert kaç T L para öder? Çocuklar, kilogramı dört buçuk T L olan domatesten bir virgül dört kilogram almış. Yani dört buçuk ile bir virgül dördü çarpmamız lazım. dört buçuğu nasıl yazabiliriz? kırk beş bölü on şeklinde yazabiliriz. Bununla neyi çarpacaktım? bir virgül dördü yani on dört bölü onu çarpacağım. Daha sonra kilogramı yedi buçuk T L olan biberden sıfır virgül sekiz kilogram almış. Bunu da nasıl yazarız çocuklar? yedi buçuğu yetmiş beş bölü on şeklinde yazarız. sıfır virgül sekizi ise sekiz bölü on şeklinde yazarız. Hemen her ikisini de çözümleyelim. Önce sadeleştirmelerimizi yapmakla başlayalım. onu beşe böl iki, kırk beşi beşe böl dokuz. onu, onu yine ikiye böldüm beş, on dördü ikiye böldüm yedi. Yani dokuz kere yediden altmış üç bölü iki kere beşten on çıkıyor çocuklar. Bu da ne oldu? altmış üç bölü on, altı virgül üç ondalık sayısına eşit oldu. Devam ediyorum tekrardan. yetmiş beş ile onu sadeleştirsem onu beşe böl iki, yetmiş beşi beşe böldüğüm zaman da on beş sonucunu bulurum. sekizi ikiye böldüm dört, onu ikiye böldüm beş sonucuna ulaştım. dört ile on beşi çarparsam altmış oldu çocuklar. iki ile beşi çarparsam da ne oldu? on sonucunu bana verdi. Yani buradan sadeleştirme yaptığımda sonucu altı olarak buluyorum. Şimdi domatesi altı virgül üç T L, bibere de altı T L ödemiş. Dolayısıyla biz ne yapmalıyız? İkisini toplamalıyız. altı virgül üç ile altıyı toplarsam çocuklar on iki virgül üç sonucunu ben bulmuş olurum. Yani yanıtım A seçeneği. altı çarpı bir virgül iki eksi altı çarpı sıfır virgül iki işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar öncelikle bir virgül iki ile sıfır virgül ikiyi kesirli halde yazalım. altı çarpı bir virgül iki yerine on iki bölü on yazabilirim.
Eksi altı çarpı sıfır virgül iki yerine iki bölü on yazabilirim. Önce çarpmaları yapalım çocuklar. Sadeleştirmelerimizi bitirdikten sonra altıyı ikiye böl üç, onu ikiye böl beş. altıyı ikiye böl yine üç, onu ikiye böl beş. Kalan sayılarla işlemimize devam ediyoruz. altı ile on ikinin çarpımından otuz altı. Paydamızda da ne var çocuklar? beş var. Eksi üç ile ikinin çarpımından altı. Paydamızda da ne var yine? beş var. Şimdi ortak paydamız beş. O zaman çıkarma işlemini rahatlıkla yapabiliriz. Paydalar eşit. otuz altıdan altı çıktı. otuz kaldı diyoruz. otuzu beşe bölünce de sonuç altı olarak bulunuyor. Verilen modelleme aşağıdakilerden hangisine aittir? Çocuklar ona ondan oluşmuş, yani bir kenarı on, diğer kenarı da on olan bir kareden bahsediyoruz. Verilen şekil ona onluk bir kare. Dolayısıyla biz buradaki on tane kenardan dört tanesini aldıysak onda dört diye yazarız. Buradaki on tane kenardan üç tanesini aldıysak onda üç diye yazarız. Bir modellemede bir kare şeklinde veya dikdörtgende belirtilmiş olan kesirleri ne yaparsınız modelleme yaparken? Çarpacağız. Dolayısıyla burada bir alan söz konusu. O yüzden çarpıyoruz. Neye eşittir bu bulduğumuz ifade? Onda dört sayısını nasıl yazarız? sıfır virgül dört. Onda üç sayısını da sıfır virgül üç diye yazacağımız için yanıtımız D seçeneği. sıfır ile bir arası dört eş parçaya, bir ile iki arası beş eş parçaya ayrılıyor. A ve B noktalarına karşılık gelen ondalık kesirlerin çarpımı hangisidir? Arkadaşlar öncelikle A'yı tespit edelim. Sonra da B'yi tespit edelim. Daha sonra çarpma işlemini yaparız. sıfır ile bir arası dört eş parçaya bölündüğü için paydamız dört. Kaçıncı parçasına A yazmışız? bir, iki, üçüncü parçasına. O zaman payımız üç. A'yı bulduk. B'yi bulalım. B dediğimiz ifade bir ile iki arasında, yani bir tam yazacağız. bir ile iki arası kaç eş parçaya bölünmüş çocuklar? beş eş parçaya, beş eş parçaya bölünmüş. Kaçıncısı B? bir, ikincisi B. Bunu düzenleyelim. bir kere beş, beş. beş, iki daha yedi yaptı. Yani yedi bölü beş oldu. Şimdi bulduğumuz sonuçların çarpımını istiyor bizden. O yüzden üç bölü dört ile yedi bölü beşi çarpacağım. üç kere yedi yirmi bir. dört kere beş nedir? yirmi. Çocuklar yirmi biri yirmiye böldüğümde virgüllü halde sonucu bulabilirim. Ama başka bir yolu daha var. Paydasını onun katı şekline dönüştürerek de rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani yirmiyi beş ile çarpıp onun katı olan, e, onun kuvveti olan yüz sayısına ulaşırız. Dolayısıyla beş kere yirmi birden yüz beş yapıyoruz burayı.
beş kere yirmiden yüz yapıyoruz pay kısmımızı. yüz beş bölü yüz. iki sıfırı sildiğimde buradan iki basamak sola kayacağım. bir, iki basamak kaydığımda ne oldu? bir virgül sıfır beş sonucunu elde ettim. A bölü iki virgül beş eşittir iki virgül dört olduğuna göre A kaçtır? Çocuklar, öncelikle A'yı bulabilmek için paydasındaki sayıyla eşit olduğu sayıyı çarpmanız gerekiyor. Yani kesrin değerini çarpmanız gerekiyor. Dolayısıyla iki virgül beş ile iki virgül dördü çarpmalıyız. Bu ikisini yaptığımız zaman A sayısına ulaşacağız. iki virgül beş yerine yirmi beş bölü on, iki virgül dört yerine yirmi dört bölü on yazabilirim. Sadeleştirme yapalım hemen. yirmi beşi beşe böl beş defa, onu beşe böl iki defa. Bunu da sadeleştirelim. yirmi dördü ikiye böl on iki, onu ikiye böl beş. Kalan sayılarla işlemimizi yapalım. beş ile on ikinin çarpımı altmış. iki ile beşin çarpımı on. altmışı ona bölersem sonuç altı çıkar çocuklar. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Ne yapmalıyız? Her iki kenarını çarpmalıyız. Kenarları iki buçuk ile üç virgül yirmi dört verilmiş. iki buçuk nasıl yazılır? yirmi beş bölü on olarak yazılır. üç virgül yirmi dört sayısı da üç yüz yirmi dört bölü yüz olarak yazılabilir çocuklar. Sadeleştirmelerimizi yapalım. yüz ile yirmi beşi sadeleştirelim. yüzü yirmi beşe böl dört defa, yirmi beşi yirmi beşe böl bir defa. Şimdi de üç yüz yirmi dört sayısıyla dördü sadeleştirelim. dördü dörde böl bir defa, üç yüz yirmi dördü dörde bölersem seksen bir çıkıyor çocuklar. Dolayısıyla biz bulduğumuz sonuçlarla işlem yaptığımızda karşılaştığımız şey şu ki bir kere seksen bir seksen bir, on ile birin çarpımından da pay, payda kısmımız on çıkıyor. Yani seksen biri ona böldüğümüzde sekiz virgül bir ondalık sayısını buluyoruz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Çocuklar, öncelikle mantığımız şu olmalı. Bir sayı bir ile çarpılırsa değeri değişmez. Ama birden daha küçük bir sayıyla çarpılırsa değeri küçülür. Birden daha büyük bir sayıyla çarpılırsa değeri büyür. Şimdi sekiz sayısı sıfır virgül otuz altı ile yani birden daha küçük bir sayıyla çarpılmış. O yüzden değeri küçülecek. Yani sonuç sekizden küçük olacak, doğru. on dört sayısı birden küçük bir sayıyla yani sıfır virgül altmış yedi ile çarpılmış. Birden küçük sayıyla çarpıldığı için değeri küçülecek. Yani sonuç on dörtten küçük çıkacak, doğru. yirmi beş sayısı birden büyük bir sayıyla yani iki virgül üç ile çarpılmış. O yüzden değeri büyüyecek. Yani sonuç yirmi beşten büyük çıkacak, doğru. on altı sayısı birden büyük bir sayıyla çarpılmış. Değerinin büyümesi gerekiyor. Bakın bir virgül iki birden büyük. Değerinin büyümesi gerekiyor ama sonuç on altıdan küçüktür yazıldığı için yanlış diyoruz. Cevabımız D seçeneği.
İlk dikildiğinde boyu elli üç virgül dört santimetre olan bir fidan her ay bir virgül iki santimetre uzuyor. Buna göre on sekiz ay sonra fidanın boyu kaç santimetre olur? Çocuklar, her ay bir virgül iki uzuyorsa on sekiz ile bir virgül ikiyi çarpmalıyız. bir virgül ikiyi on iki bölü on şeklinde yazalım. Ne kadar uzadığını bulalım. Sadeleştiriyorum. onu ikiye böl beş, on sekizi ikiye böl dokuz oluyor. dokuz ile on ikinin çarpımından yüz sekiz buluyorum. Ve paydamızda ne oldu? beş oldu. yüz sekiz bölü beşin virgüllü değeri nedir çocuklar? yüz sekizi beşe bölelim. Ondalık değerini bulalım. iki kere beş on. sekizi indirdim hemen aşağı. bir kere beş beş yaptı. üç kaldı. üçün yanına bir sıfır attım, bir virgül koydum. altı kere beş otuz dedim ve sonucu bulmuş oldum çocuklar. Aslında yüz sekiz bölü beş dediğimiz ifade yirmi bir virgül altıya eşitmiş. İlk boyumuz neydi? elli üç virgül dört. Uzama miktarı yirmi bir virgül altı ve son boyumuzu ikisini toplayarak bulalım. dört ile altıyı topladım on, elde var bir. üç ile biri topladım dört, bir de elde beş, virgülümü yerleştirelim. beş ile ikiyi topladım yedi. yetmiş beş virgül sıfır sayısı aslında yetmiş beş anlamına gelir. Yanıtımız B seçeneği. sıfır virgül üç artı sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül altı eksi sıfır virgül sıfır iki işleminin sonucu kaçtır? Çocuklar bunları kesirli halde yazalım. Daha kolay olur. sıfır virgül üç, üç bölü on şeklinde yazılır. sıfır virgül iki, iki bölü on, sıfır virgül altı, altı bölü on, sıfır virgül sıfır iki, iki bölü yüz şeklinde yazılır. Ve önce çarpma işlemini yapalım. iki ile altının çarpımından bu bölgeyi on iki buluyorum. yüz, on ile onun çarpımından da paydayı yüz buluyorum. Peki sol tarafında üç bölü on vardı. Sağ tarafında da ne vardı çocuklar? Bu ifadenin eksi iki bölü yüz vardı değil mi? Şimdi paydalarını eşitleyerek devam edelim. Paydası on olanı on ile çarparak diğerleri gibi yüz haline dönüştürelim. Bakın çocuklar şuradan devam edelim. Çarpıyorum şimdi. üç ile onu çarptım. otuz. Paydası yüz oldu. Yanında artı on ikisi var. Yanında eksi ikisi var. Ortak paydaları da ne oldu bunların? yüz oldu. Devam. otuz ile on ikiyi topladım kırk iki. kırk ikiden ikiyi çıkardım. kırk kaldı çocuklar. Paydası da ne oldu? yüz. Sıfırları sadeleştirdim. dört bölü on sayısı virgüllü olarak sıfır virgül dörde eşittir. Yani yanıtımız B seçeneği.
Ceyhan elli dolar almış ve aynı gün tekrar T L'ye çevirmiştir. Buna göre Ceyhan'ın kaç T L zararı olmuştur? Çocuklar doları kaçtan satın almış? altı virgül otuz iki T L'den satın almış ama kaça geri vermiş? altı virgül yirmi bir T L'ye geri vermiş. Şimdi öncelikle ne kadar ödeme yapmıştı doları alırken onu bulalım. elli ile altı virgül otuz ikiyi çarpacağız. elli çarpı altı virgül otuz iki yerine altı yüz otuz iki bölü yüz yazabilirim. Önce bunu bulalım. elli ile yüzü sadeleştirsem burada bir kalır, burada iki kalır. altı yüz otuz iki bölü ikiden üç yüz on altı sonucuna ulaşırım. Aslında doları alırken üç yüz on altı T L parası gitti. Peki doları verirken ne kadar parası gitti? Doları geri verirken bu defa da yine elli ile ne yapıyorum çocuklar? altı virgül yirmi biri yani altı yüz yirmi bir bölü yüzü çarpıyorum. Hemen sadeleştirdim. Burada ne kaldı? iki kaldı. altı yüz yirmi biri ikiye böldüğümüzde sonuç nedir çocuklar? üç yüz on virgül beş yani üç yüz on buçuk. Kenarda bölebilirsiniz. Şimdi üç yüz on altıdan üç yüz on buçuğu çıkarırsam sonuç ne olur acaba? Ne kadar zararımız olduğunu hemen bulalım. üç yüz on altıdan üç yüz on buçuğu çıkarıyorum. üç yüz on virgül beş. Yazılmayan yerlere ne ekleyebiliyorduk çocuklar? Sıfır ekleyebiliyorduk değil mi? Virgüllü işlemlerde. ondan beş çıktı, beş kaldı. Burada kaldı beş. beşten sıfır çıktı, beş kaldı. birden bir çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır diyoruz. Yani beş buçuk T L zararı var. Yağız'ın bisikletinin bir tekerinin çevresi yirmi virgül dört santimetredir. Tekerin bir tanesi sekiz tam tur attığında kaç santimetre yol alır? Çocuklar bir tekerinin çevresi bir tur attığında aldığı yolu gösterir. sekiz tur atıyormuş. O zaman çevreyi sekiz ile çarpacağız. Çevresi neydi? yirmi virgül dört. Bunu nasıl yazarız? iki yüz dört bölü on şeklinde yazarız kesirli olarak. sekiz tur attığı için çarpı sekiz diyorum. Şimdi sonucu bulurken öncelikle sadeleştirme yapalım. Gizli payda bir. onu hemen ikiye böldüm, sonuç beş. sekizi ikiye böldüm, sonuç dört. Sadeleştirmemizi yapmış olduk. Çocuklar iki yüz dört ile dördü çarpacağım. Sonra da bunu beşe bölmüş olacağım. iki yüz dört ile dördü çarptığımda sonuç ne çıkar? İster zihinden yapın, ister kenarda bir yerde işlem yapın. Hemen kenarda işlem yapalım. iki yüz dört ile dördü çarpıyorum. dört kere dörtten ne oldu? on altı. Elde var bir. dört kere sıfır sıfır. bir de elde bir. dört kere iki sekiz. sekiz yüz on altıymış. Bölü beş kere birden de beş. Şimdi sekiz yüz on altıyı beşe bölerek ondalık ifadeyi bulmuş olalım. sekiz yüz on altı bölü beş diyorum. Dolayısıyla buradan hemen bir kere beş beş dedim. üç kaldı. bir indirdim. altı kere beş otuz diyorum.
altıyı indirdim. on altıda beş, üç kere diyorum. üç kere beş, on beş, bir kaldı. Bir de beş yok. Hemen buraya bir sıfır, buraya da bir, buraya bir virgül, yanın altına da bir sıfır yazıyorum. onda beş, iki kere var diyerek iki, iki kere beş, on diyerek sonucu işlemi bitiriyorum. yüz altmış üç virgül iki çıktı çocuklar. Yani yanıtımız B seçeneği. Aşağıdaki tabloda kuru yemişlerin fiyat listesi verilmiştir. Her kuru yemişten, her kuru yemişten sıfır virgül bir kilogram alan Murat toplam kaç T L öder? Çocuklar her birinin fiyatını sıfır virgül bir ile çarpmamız gerekiyor. Fındık için işlemlerimizi yapalım. elli çarpı sıfır virgül bir, bir bölü on olarak yazılır çocuklar. Dolayısıyla elli ile onu sadeleştirdim. Burada beş kaldı. beş kere birden de sonucum beş çıktı. Demek ki ilk etapta beş T L harcadı. Sonra Antep fıstığı için yorum yapıyorum. elli beş çarpı bir bölü on diyorum. elli beşi beşe böldüm on bir. onu beşe böldüm iki. İsterseniz bölmeden de yapalım, daha kolay olur. Bölmeyelim çocuklar. elli beş bölü on beş virgül beşe denk gelir değil mi? iki üç işlem olmasın, tek işlemde hallettik. Şimdi altmış için düşünelim. altmış çarpı bir bölü on diyorum. altmışı ona bölersem ne olur? altı oldu değil mi? Ve son olarak yetmiş için düşünelim. yetmiş çarpı bir bölü ondan. Çocuklar yetmişi ona böldüğümde de sonuç yedi oldu. Dolayısıyla hepsini toplayalım. yedi, altı daha on üç, on üç, beş daha on sekiz, on sekize beş ekledim yirmi üç, bir de yarımı var bunun yirmi üç buçuk oldu. Yanıtımız Ceyhan.